Bugün bu gelişim serimizde not tutmanın önemi nedir ve bizi başarılı olmaya iten taktikler nelerdir, bunları değinmiş olacağız. Hem kendim uygulamış olduğum özelliklerden hem de başarılı insanların kullanmış olduğu taktiklerden bu videoda bahsetmiş olacağız arkadaşlar. Şunu söylemeliyim, eğer kendinizi geliştirmek istiyorsanız, Y K S, A Y T gibi sınavlara hazırlanıyorsanız bu not tutmanın hayatımızı nasıl değiştirdiği videosunu kesinlikle izlemelisiniz. Çünkü siz bilmeseniz de beyniniz arka tarafta bu bilgileri uzun süreli hafızaya nasıl aktaracağını çok iyi biliyor arkadaşlar. O yüzden gelin bu eşsiz özelliği derinlemesine inceleyelim. Şimdi arkadaşlar kendimden örnek vereyim. iki bin on dokuz senesinde kişisel gelişim kısmında kitaplar okumaya başladım. Kendimi geliştirmeye başladım. E-ticarete atıldım. Her okuduğum kitapta ortak olarak şunu söylüyordu. Sizin bir not defteriniz olsun ve ona hayallerinizi, öğrendiklerinizi, düşüncelerinizi ve rutinlerinizi yazın diyordu. Şimdi ben de beynimde bunları oturtup şöyle bir taktik uyguladım. Her farklı bilgi için farklı bir defter oluşturdum arkadaşlar. Örnek veriyorum, şu an bu defterim benim, birazdan göstereceğim. iki bin on dokuzdaki Doğukan eBay'e başlarken ne gibi notlar aldı hepsini burada göstermiş oluyor. Hepsini burada yazmış olmuştum arkadaşlar. Şimdi ekrana göstereceğim. Gördüğünüz gibi burada eBay ile alakalı kendime notlar almışım. Nasıl dükkan analizi yaparım veya arkaya döndüm. Şu an eBay hesabı nasıl açılır? Dükkan nedir, nasıl açılır? Bu gibi notları ben burada hazırlamışım arkadaşlar. E, bu iki bin on dokuzdaki Doğukan'ın düşünce yapısı. Şimdi siz bir bilgiyi öğrenirken veya fark etmez rutininizi oluştururken kesinlikle elinize kalem kağıt alın. Birazdan önemlerine bahsedeceğim ama gördüğünüz gibi bu işe ilk başlarken ki Doğukan bunları yapıyordu. Hatta şöyle bir avantaj sağladı bana. O an ben ne öğrenmek istiyorsam buraya onları not almışım ve iki bin yirmi dört senesine geldiğimizde en güzel müfredatı eğitimim içerisinde bu şekilde hazırladım. Yani eğer ben bu notları yazmamış olsaydım, sadece sözde kalmış olsaydım maalesef o anki gibi düşünemeyecektim. O yüzden iyi ki bu ticarete ilk başladığımda bu notları almışım ki şu an çok güzel bir müfredat hazırlamış oldum. Şimdi bunun gibi benim e-ticaret defterlerim var. Bu ticaret defterlerimde öğrendiğim notları, kişisel gelişimim için ne gibi katkı sağlarım, kimleri izlemeliyim, yabancı kaynaklar, hepsini yazıyorum. Şimdi bu farklı bir defter, e-ticaret defteri. Bu benim arkadaşlar düşüncelerimi ve gündelik yapmam gereken görevleri yazmış olduğum bir defter. Şimdi üzerinde iki bin yirmi üç yazıyor ama iki bin yirmi dördü de var. iki bin yirmi üçte bu defteri kullanıyordum. Birçok Kendime gündelik hayatımda buraya not e, yazmıştım ve şöyle yazıyordum. Örnek veriyorum. Bugün şu görev yapılacak. Zaten burada mesela yazmadığım bir kısım varsa gördüğümüz gibi December iki, e, buraya bu şekilde kısa kısa notlarımı yazıyordum ve o gün o görevleri bitiriyordum. Tabii ki bunun muadilleri olarak dijitale de siz bunu yapabilirsiniz. E, bu kısımda da Notion'ı kullanabilirsiniz. Ama kesinlikle rutin harici her şeyinizi elinize kalem kağıt alarak buradan e, yapmanızı ben size öneriyorum. Bunun arka tarafına ben arkadaşlar hayallerimi de yazıyordum. iki bin on dokuz senesinde bu defterler gibi birçok deftere yazdığım hayallerim arkadaşlar bugün açıp baktığımda iki bin on dokuzda şu an benim düşünce yapımı, neyi hayal ettiğimi, hatta arabamın rengine kadar hepsini not almışım arkadaşlar. Ben unutsam bile beynim bunu unutmamış ve onu gerçekleştirmek için elinden geleni yapmış oluyor. O yüzden siz unutsanız bile arkadaşlar yazdığınız notlar sizin kaderinizi belirliyor diyebiliriz. Bu ikinci şey. Zaten ben bu hayallerle alakalı e, diğer gelişim serilerimizdeki videolarda öneminden bahsetmiştim. Şimdi diğer bir defterim, kitap defterim. Burada da kitaplarla alakalı öğrendiğim şeyleri tek bir defterde toplayıp e, bu bilgileri buraya yazıyorum arkadaşlar. E, gerçekten sonra bu defteri açıp baktığımda benim çok çok işime yarıyor. Çünkü birazdan söyleyeceğim gibi e, bu hafızamız çok farklı çalışıyor. Eğer bu taktikleri bilirsek inanın arkadaşlar öğrenmeniz çok çok kolaylaşıyor. O yüzden ilk not kendimize farklı farklı defterler oluşturarak not almaya başlıyoruz. Şimdi yazma alışkanlığı gelişimimizi sağlıyor. Çünkü analitik olarak düşünebilmemizi veya yaratıcılık gibi yeteneklerimizi ortaya çıkarıyor. O yüzden yazmanın önemi burada çok çok büyük oluyor. Zaten binlerce yıldır bu yazma eylemi olmamış olsaydı arkadaşlar geçmiş uygarlıkları, medeniyetleri bu, bu tarihte keşfedememiş olacaktık. O yüzden ne yapıyoruz? Söz uçar, yazı kalır diyoruz. Not almaya devam ediyoruz. Peki neden yazmalıyız? Birinci maddemiz hafızanızı yedekliyor arkadaşlar. Not almadan bilgileri maalesef beynimiz unutuyor. Buna kısa süreli hafıza, uzun süreli hafıza olarak ikiye ayırabiliriz. Öncelikle sizin, örnek veriyorum, gündelik hayatınızda aklınızdan tutmuş olduğunuz sayılar, önemsiz birinin ismi veya gereksiz bilgiler bu kısa süreli hafızada depolanıyor arkadaşlar. Daha sonra eğer siz bunun üzerine pekiştirme yapmazsanız bu uzun vadeli hafızaya geçmiyor, yani unutuluyor, çöpe atılıyor. Biz ne yapıyoruz? Not alarak kısa süreli hafızamızdaki bilgileri uzun süreli hafızaya aktarmış oluyoruz. Hem burada beynimizi geliştirmiş oluyoruz hem de bunu düzenli olarak, örnek veriyorum, ben bu kitabı açıp arkadaşlar öncelik haftada yedi gün baksam, daha sonra bunu dörde düşürsem, diğer hafta, diğer hafta bire düşürsem emin olun bütün bilgiyi uzun süreli hafızama aktarmış olurum. Şimdi sizden şunu istiyorum. Defterinizin bir yerine, görebileceğiniz bir yere, her gün okuyabileceğiniz bir yere kırmızı Mercedes yazın arkadaşlar. Arada bakın, on sene sonra bile bunu hatırlamış olduğunuzu göreceksiniz. İkinci hayatımızı değiştirecek madde daha hızlı öğrenirsiniz. Ne öğrenmek istiyorsanız bu dil olabilir, e-ticaret olabilir, Y K S, A Y T olabilir, hiç fark etmez. Ne öğrenmek istiyorsanız bunları kısa kısa not alarak yazın. Bunlar kesinlikle kitabın tümü olmasın arkadaşlar. Bir kelime, bir cümle veya önemli bir kısım olabilir. Merak etmeyin, diğer ayrıntıları, büyük ayrıntıları beyniniz arka tarafta o küçücük kelimeden ortaya çıkarmış olacak. Şöyle düşünebilirsiniz. Bilgisayarımızda klasör var. İçine girdiğimizde birçok klasör açılıyor. Siz o ana klasör olarak sadece bir kelimeyi, bir notu yazarsanız diğer bilgileri de aklınızda tutabilirsiniz. Üçüncü maddemiz hayatınız planlı olmaya başlayacaktır. Bazı arkadaşlar bana soruyor, nasıl bu kadar erken kalkıyorsun, nasıl bu kadar sürekli motivesin, sürekli nasıl bu kadar çalışıyorsun? İşte bunların bütün cevabı benim not alıyor olmam arkadaşlar. Şimdi öncelikle biz not almaya başladıktan sonra hangi saat hangi işi yapacağımızı kararlaştırmış oluyoruz. Örnek veriyorum, ben saat sekizde kalkacağım diyorum ve yanına ne yapıyorum? Tik atıyorum o gün içerisinde. Bunu dediğim gibi Notion'dan yapabilirsiniz rutinleri sadece. Diğer bütün her şeyi bu tarz defterlere yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi rutinleri de yapmak istiyorsanız deftere yazabilirsiniz. Örnek veriyorum, saat sekizde kalkacağım her gün. Siz saat sekizde e, orayı tiklemeye başlıyorsunuz ve ne oluyor arkadaşlar? Sizin hayatınızda e, düzene oturtmuş oluyorsunuz. Hangi saat ne yapacağınız belli oluyor. Yani yirmi dört saat bana yetmiyor diyen birisi maalesef bu hayatını rutine bağlamamış olup hangi saat hangi aktiviteyi bilmediği için olmuş oluyor. O yüzden rutinleri oluşturmak kolaylaştığı için doğal olarak zamanı iyi yönetiyor oluyoruz ve en sonunda bize mutluluk getiriyor. Yani kısaca mutluluk getiriyor. Hangi saat ne iş yapacağımızı, zaman yönetimi, tembelliğimizi son buluyoruz, rutinlerimizi kolayca oluşturuyoruz. Şimdi diğer bir avantajı muhasebe yönetimi. Şimdi muhasebe dediğimiz vakit şirketler aklımıza geliyor. Benim de öncelikle şirkette en önemli şeyim muhasebe arkadaşlar. Çünkü muhasebeyi iyi yaparsanız kar edebilirsiniz. O yüzden de hayatımızda e, bu muhasebe yönetimini iyi not almamız lazım. Şunu unutmayın, küçük harcamalarınız büyük yıkımlara sebep olabilir. Bu yüzden harcadığınız en küçük şeyi not alarak e, bunların reçetesini tutun. Geçenlerde kişisel harcamalarıma baktığım zaman havadan sadece beş bin T L hiç kullanmadığım, hiç harcamadığım şeylere gitmiş oluyor. Bunların ne olduğunu biliyorsunuz. Netflix veya diğer abone olduğunuz uygulamalar. O yüzden bunu ne kadar iyi yaparsanız sizin avantajınıza, hayatınızı o şekilde düzene oturtmuş olursunuz. Şimdi diğer maddemiz stres yönetimi. Zamanında ben de e, çok stresli yaşıyordum. Bunun sebebi aklımdakileri not almamış olmam olduğunu keşfettim. Şu an siz psikoloğa gittiğiniz vakit bile size ilk neden stres oluyorum diye sorduğunuz zaman, stresime ne iyi gelir diye sorduğunuz zaman büyük olasılıkla söyleyeceği ilk şey günlük tutmanız olacaktır.
Çünkü kendinizle yalnızlaşabilirseniz, kendi benliğinizin farkına varabilirsiniz arkadaşlar. Ortadan stres kalkıyor. O yüzden düşüncelerimizi lütfen bir kağıt alıp düşünce defterimize yazarsak bu stresin ortadan kalkmasına yol açabiliriz. Diğer bağlantılı bir maddemiz yazdıkça aklımıza gelir. Bu iş fikri olabilir, bilgiler olabilir, düşünceler olabilir. Hiç fark etmez. Ama şunu unutmayın, arkadaş ortamında dahi çok vardır bu. Hadi gelin şu iş fikrini kuralım, şunu yapalım, bunu yapalım denir. Ertesi gün arkadaşlar her şey uçup gitmiştir. Çünkü ne bir not alındı, ne bir planlama yapıldı, ne bir fikir verildi. Hiçbiri olmadığı için o iş maalesef hiçbir zaman kurulamaz. O yüzden bizim aklımıza herhangi bir iş fikri geliyorsa, herhangi bir düşünce geliyorsa hepsini bizim hepsini not almamız gerekiyor. Ve son maddemiz kişisel gelişim arkadaşlar. Zaten az önce söylediğim diğer altı madde bizim gelişimimizle alakalıydı ve bu maddede de bunun toplamı olarak kişisel gelişim olarak not alabiliriz. Şunu unutmayın, ne yazdığını, nasıl yazdığını, niçin yazdığını belirlersen başarıya ulaşırsın. Ne yazdığını, nasıl yazdığını, niçin yazdığını kesinlikle unutmamalısın. Ve bunu hayatında alışkanlık haline getirmen lazım. Yani arkadaşlar özetle hayatınızı konuşarak değil, öncelikle yazıp planını yapıp daha sonra harekete geçerek oluşturun. Az önce söylediğim gibi söz uçar, yazı kalır. O yüzden aşağıdaki gelecekteki kendine bir not yazmanı istiyorum. Hem böylelikle seneler sonra geçse bile o yorumunu okuyabilir ve başarıya ulaşıp ulaşmadığını görebilirsin. Ve bu videoyu beğenip abone olmayı da unutma.